Bahçeli Öcalan çıkışını yaptı, oranlar değişti. Son ankette bir parti yükselişe geçti. Toplum Çalışmaları Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği son anket araştırmasında çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Bahçeli'nin Öcalan çıkışı sonrasında siyasi ve toplumsal alanda ciddi dalgalanmalara neden olduğu ankette belirtildi. Toplum Çalışmaları Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği son araştırmasında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan çıkışı sonrasında siyasi ve toplumsal alanda ciddi dalgalanmalara neden olduğu görüldü. MHP'nin oy oranı %11.7'den %7.5'e düştü. Katılımcıların %73.5'i Bahçeli'nin bu önerisine katılmadığını söylerken, yalnızca %27.2'si söylemi desteklediği belirtildi. Milliyetçi partilere olan ilginin arttığı dikkat çekilirken, Zafer Partisi %8.4 oy oranına yükselirken, İYİ Parti %6.2 oy oranına ulaştı. CHP ve MHP'de dikkat çeken düşüş. Toplum Çalışmaları Enstitüsü son günlerde siyasette yaşanan hareketlilik sonrası yeni bir anket gerçekleştirdi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan için, meclise gelip konuşsun, silah bıraktıklarını açıklasınlar, diye söylemde bulunmuştu. Bahçeli'nin çıkışının ardında CHP Genel Başkanı Özgür Özel de MHP ve AKP'nin çözüm sürecini eleştirmezken üstü kapalı şekilde destek vermişti. İYİ Parti ve Zafer Partisi'nde yükseliş. Yapılan ankette ise son yaşanan hadiselerin etkili olduğu görüldü. MHP'nin oy oranı %11.7'den %7.5'e kadar gerilerken, CHP'nin oy oranı %32.7'den %26.9'a düştü. AK Parti'nin %32.1 oy oranına yükseldiği ve CHP'yi geride bıraktığı görüldü. Ayrıca, son dönemde milliyetçi partilere olan ilginin arttığı da göze çarptı. Zafer Partisi %8.4 oy oranına yükselirken, İYİ Parti %6.2 oy oranına ulaştı. MHP'nin oy oranındaki gerileme ile Zafer Partisi, ilk kez MHP'yi geçerek en yüksek milliyetçi seçmen desteğine sahip parti konumuna geldiği görüldü. Katılımcıların %73.5'i Bahçeli'nin bu önerisine katılmadığını söylerken, yalnızca %27.2'si söylemi destekledi. Seçmenlerinin yalnızca %24.2'si Özel'in Kürtler hakkında yaptığı son açıklamaları desteklediği belirtildi. Bahçeli'nin açılımına partiler karşı çıkıyor. Araştırmada, terörün çözümü konusunda katılımcıların %44.9'u silahlı mücadeleyi savunurken, %32.3'ü müzakereyi desteklediği görüldü. Bölücü terör örgütü PKK'nın elebaşı terörist Öcalan'ın akıbetiyle ilgili olarak %45.5'i idam, %33.2'si ise ömür boyu hapis cevabını verdi. DEM Parti seçmenlerinin %61'i Bahçeli ve Özel'in açılım önerilerini desteklerken, diğer partilerin seçmenleri büyük ölçüde karşı çıktığı da kaydedildi.
Kararsızlar dağıtıldığında oy oranları. Kararsızlar dağıtılması sonucunda AK Parti'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı %32.1 gelirken, CHP %26.9, DEM Parti %8.7, Zafer Partisi %8.4 oy oranına ulaştı. MHP'nin oyu %7.5, İYİ Parti'nin oyu ise %6.2 oranında oldu.